Gezgin Müzisyen YouTube kanalının gitar derslerine hoş geldin Oğuzhan.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar yeni seri. Evet, sıkılmadık serilerden. Aslında biz bunu aylardır düşünüyoruz. Ee, bu serimizde de sağ el çalışması. Zaten yapılmış olan, konservatuar okuyan gitaristlerin hala müfredatında olan, şu an öğretilen sağ el gitar çalışmalarını küçük küçük parçalara ayırarak seviyelere ayırdık ve sizlere sunuyoruz. Bunun için kaynaklardan, kitaplardan yararlandık. Onları da aşağıya açıklamaya koyuyoruz. Bu Giuliani'nin yüz yirmi sağ el etüdü aslında. Bugün seviye bir olarak başlayacağız. Ee, kaç video olur tahmini? Oğuzhan kaç video düşünmüştük? Yaklaşık on dört seviyelik bir seri olacak. Uzun bir seri olacak. Fakat bu seriyi bitirdiğinizde sağ elle ilgili bütün problemleriniz çözülecek. Niye? Çünkü sağ elimizin P I parmağı zaten anatomik olarak gitarda çalışmaya başladığınızda hemen uyum sağlıyor. Çok kullanıldığı için. Ama şu M A parmakları sıkıntılı. Mesela bunların üstüne daha çok gidilecek. E, bu egzersizlerle bu dördünün arasındaki koordinasyon eşit. Yani tamamen eşit olmasa da eşit hale getirilmeye çalışılacak. Peki bunu neden yapıyoruz? Çünkü güzel ton çıkması için, güzel gitar çalabilmemiz için bu çok önemli bir şey. Ve bu egzersizleri çalarken klasik gitar tutuşunu söylemiştim. Hatırlıyor musunuz birinci gitar tutuşu dersinde? Birinci ders miydi Oğuzhan o?
Birinci dersti.
Evet, birinci derste gitar tutuşunda, e, sol bacağımıza yerleştiriyoruz. Bu klavyeyi kaldırabildiğimiz kadar kaldırıyoruz ama bütün tutuş her şey aynı. Hiçbir şey değişmiyor. Yine bileğimiz böyle düz geliyor. Bu eller düz, bu el pençe gibi. Her şey aynı. Sadece şu alt eşiğimizi, alt boşluğumuzu sağ bacağım, sol bacağımıza yerleştiriyoruz ve bunu kaldırabildiğimiz kadar kaldırıyoruz. Artık kendi omuz hizamıza göre. Bu etütleri çalarken bu tutuş yapacağız arkadaşlar. Ve bu egzersizin amacı adı üstünde sağ el etütleri. Sağ ele odaklanacağız. İki tane akorumuz var. Zaten şarkıda çalarken göreceğiz. Genelde böyle bu akorlar var. Ee, ama bu akorlar çok önemli değil. Mesela sağ elde çok karışık. Bugün çok basitten başlayacağız ama ne bileyim üçüncü seviyede çok karışık bir şey gelir. Dördüncü seviyede. Ee, sağ elini hani sadece sağ elini çalışmak istersin. Burayı geçemezsin sağ elini düşünmekten. O zaman önce boş tellerde bol bol çalışıp hatta sadece la minör mi majörde de çalışabilirsin. Çünkü bu etütlerde sol elin hiçbir önemi yok. Sağ el koordinasyonunu düzenliyoruz. Sol el için başka etütler yapacağız. Onun için başka bir seri hazırlıyoruz. Dediğim gibi seviyeler basitten zora doğru gidecek. El koordinasyonumuzu sağlayacak. Zaten arpeje hakimiyet olacak sağ elde. Arpej legato'ya benziyor. Legato neydi? Bağlı. Yani bağlı çalma. O bağlı çalarken o aralarındaki tonların değişmemesi. Yani i parmağıyla M parmağının tonunun tam böyle birebir uyuşması gibi problemlerini çözeceksin. Aynı zamanda e, ciddi bir şekilde gitara elin adapte olacak.
Peki bunu sadece profesyoneller mi yapmalı Oğuzhan?
Hayır, tabii ki de.
Hayır. Çünkü biz burada her şeyi anlatacağız. Sen alacaksın. E, videonun belki beş dakikalık bölümünde nasıl çalışacağını anlayıp bunu etüt olarak kendine devamlı çalışacaksın. Diyelim sen e, çok ilerlemek istemiyorsun. Çok ileri seviye gitar çalmak istemiyorsun. Üçüncü seviyeye kadar çalışırsın. Dördüncü seviyeye kadar çalışırsın. Seviyeler bitince onları da, onları da ayırırız. Hani şuraya kadar çalışanlar orta seviye gitar çalar falan diye. Onları da bittikten sonra yaparız. O zaman hemen başlayalım. Artık bir sonraki derste böyle açıklama yapmayız değil mi Oğuzhan? Her ders, her şey seviyede yapmayız.
Evet.
İyice açıklamak istedim. Şimdi ilk sayfamıza bakalım. Giuliani'nin e, numaraları da, yani normalde bu da zaten birinci numara. Taplı yoktu, o yüzden ben el yazısıyla yazıyorum. Taplarını da yazmak için. Hani e, ilk etapta hani notalar zor gelirse nota ezberlemeyen arkadaşlar için taptan başlayın diye. Çünkü burada ne nota önemli ne sol el önemli. Sağ elimiz önemli. Bu sağ el etüdü. E, ikisini de yazıyorum. Zaten böyle baka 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 notalara da alışırsınız. Şimdi burada ilk etapta hepsi birlikte çekilecek. P, I, M parmakları. Şurada bakın P, I, M hepsi birlikte çekiliyor. Ve hep değişen P parmağı. Bakın I, M hep sabit gidiyor. Hangi notalar? Do, Mi, Do, Mi, Do, Mi, Do, Mi böyle gidiyor. P parmağı Do, Mi, Sol, Do. Burada değişiyor. Sol el. R ve sol el parmak numaraları burada yazıyor. Bakın bir, dört. R ve Fa çalınacakmış. Bu da sonuna kadar R, Fa. Yani iki tane akor çalıyor dediğim gibi. Ne yapıyor? Sağ elle çekme. Üç tane P, I, M parmaklarıyla çekme hareketini yapıyoruz. Bunlar bir akor bu arada. Bunu yapınca zaten do majör akoru elde ediliyor. Bu akoru daha öğrenmedik ama sesleri basacaksın. İkinci parmak, dördüncü parmak, ikinci parmak Si, dördüncü parmak Re, birinci parmak Fa. Yani buna biraz çalışabilirsin. Şu geçişe. Zaten akor geçişlerini çalıştıysan bugüne kadar rahat rahat yapabilirsin bunu. Ya da böyle de çalabilirsin düz. Ya da hiç çalmadan da şu şekilde. Bugüne kadarki derslerimizi yaptıysan, evet, birinci etütle başlayalım. Burada bilmediğimiz ne olabilir? Şu işaret ilk baştaki C'ye benzeyen işaret dört dörtlük demek. Parça dört dörtlük. Önce metronomsuz bir şekilde çalıyorum. Do, Do ve Mi'yi çekiyorum. Bir Do'yu P parmağıyla, diğer Do'yu I parmağıyla, Mi'yi de M parmağımla.
Sağ elim kesinlikle böyle çekmiyor. Parmaklarla. Sonraki hareket mi. Alt iki parmak aynı demiştik zaten. Dört ölçü aynı olacak. Yani ne yapıyor? Önce bas sesleri çalalım. Do, mi, sol, do. Aşağısı da aynı şeyi yapıyor hep zaten. Do, mi, sol, do. Sonra diğer akora basıyoruz hemen. Si. P parmağı da bakın aynı hareketi yapıyor aslında. Beşinci tel, dördüncü tel, üçüncü tel boş, sonra beşinci tele geçiyor yine. Sonra do majör akorunu böyle çalabilirsin. Hepsini aynı anda çekebilirsin. Egzersizimiz bu. Bunu bir de metronomla yapalım. Diğerine geçelim. üç, dört, iki, üç, dört. Niye iki kere yaptım? Oğuzhan niye iki kere yaptım?
Tekrar var çünkü.
Evet, çünkü iki noktalı şurada bakın sonunda tekrar işareti var.
Tekrar işareti.
O zaman bunu geçiyoruz hemen. Evet, ikinci etüte gelelim. İkinci etütte arkadaşlar hiçbir şey değişmiyor aslında. Sadece sıralı çalıyoruz. Yani her bir vuruşa değişen ne? İ M parmaklarıyla şu yani. E, ne demiştim? Burada sol el önemli değil. Diyelim sol elde zorladı. Siz ne yapacaksınız? Önce bu figüre alıştıracaksınız elinizi. Figür ne? Beşinci tel, dördüncü tel, üçüncü tel boş. P parmağı iniyor. İ M parmakları da hep alt iki teli çalıyor. Sonrasında çalacağız. Şimdi metronomla yapalım. Son, iki, üç, dört. iki, üç, dört.
iki, üç, dört. Bunlar basit. Ee, yeni başlayanlar için belki çok basit olmayabilir ama orta seviyeler için basit gelebilir. Ama basit demeyin. Hepsini çalışın. Hep baktınız böyle beş dakika çalıştınız ya bu hakikaten çok basitmiş ve hakikaten çok temiz ses çıkarıyorsun. Her şey çok rahat, hiç zorlanmıyorsun. O zaman geç ikinci seviyeye mesela. Mutlaka birinci seviyeden başlayın derim ben. Tavsiye. Hala birinci seviye devam ediyor. Birinci seviyenin. Diğeri ikinci egzersizdi. İkinci egzersizin bir de aynı egzersizin M ve A parmağıyla yapılanını yapıyoruz. iki, üç, dört. Zaten egzersiz aynı. Hemen metronomla yapalım. iki, üç, dört. iki, üç, dört. iki, üç, dört. Bu şekilde iyice parmağın alışasıya kadar mesela P M A parmakların daha çok zorlanıyor olabilir. O zaman ne yapacaksın? Buna daha çok önem vereceksin. Artık kişiden kişiye değiştiği için onu kontrol edemiyorum. Yani şunu daha çok çalış diyemiyorum. Belki kimisinin, kimisinin M A parmağı belki yaptığı bir iş vardır. O işten dolayı M A parmağını çok çalıştırmıştır bugüne kadar. Daha güçlüdür. Daha çok adapte olur. İ parmağı zayıftır. Yani çok etken var etkileyecek. O yüzden e, net bir şey konuşamıyorum. Sen kendin belirleyeceksin. Bakacaksın, aa bu beni zorladı. O zaman bunun üstüne duracaksın. Dediğim gibi sol elini bırakıp M A parmağıyla çalışabilirsin. Yani amacımız bu hareketi, koordinasyona hepsini e, tok ses getirmek, bu, bu harekete alıştırmak, aynı sound'u elde etmek. Evet arkadaşlar, üçüncü egzersizimize geldik. Giuliani'nin üçüncü egzersizi P I M idi, P M I'ye çevirdik. Yani adam yüz yirmi etütte Oğuzhan bütün koordinasyonları düşünmüş. Yani sana sadece oturup çalışmak kalıyor. Ne diyorsun?
Harika.
Harika. E biz de ne yapıyoruz? Bak taba döküyoruz. El yazısıyla yazıyoruz. E, size de oturup çözümlemek. Hatta biraz önce bunun e, egzersiz videosunu da mı hazırlayalım diye. Mesela seviye bir egzersiz hep beraber yaparız mesela yirmi dakika, yirmi beş dakika. Güzel olur. E, siz burada iyice öğrendikten sonra egzersize geçersiniz. Bizle birlikte yaparsınız sıkılmamak adına. Çünkü bazen sıkıcı olabiliyor tek başına çalışmak. O zaman bunu bir de yapalım metronomla. P M I yapıyoruz. üç, dört. iki, üç, dört. iki, üç, dört. Bu şekilde çalışıyoruz. Hemen diğerine geçelim. Arkadaşlar üçüncüsü de P A M. P M A yapmıştık. P A M bu da. Ee, aynısı yani bir önceki etüdün aynısı, sadece parmaklar değişik. P A M parmaklarıyla hep beraber çalalım. Bu sefer biraz çok çalalım mı Oğuzhan? Mesela dört beş kere üst üste çalalım.
Olabilir.
Hadi bakalım. üç, dört. iki, üç, dört. iki, üç, dört. iki, üç, dört. Arkadaşlar bu da son etütümüzdü. Arkadaşlar e, bu seri çok önemli. Sağ elini geçir, e, geliştirmen açısından çok önemli. E, gitarı tanıma, gitarla böyle iç içe olma açısından da çok önemli. Daha bir sürü etüt yapacağız ama bu sağ el etütü hani hem toparlanmış bir halde hem Giuliani'nin zaten konservatuarlarda da olan bir etüt olduğu için, bütün dünyaca bilinen bir etüt olduğu için bunu yapalım istedik. Bizle Çalış serisi de hazırlarız. E, lütfen önemseyip böyle düzgünce çalışın. Mesela seviye bir sizi belki iki hafta oyalıyorsa iki hafta onun üstünde durun, sonra seviye ikiye geçin. E, yani bitirmeden diğerini atlamayın. Sadece seviye biri çalıp bak bu kadar kaç tane etüt yaptık Oğuzhan? beş tane falan herhalde. O beş taneyi çalıp bile parmaklarınızı alıştırabilirsiniz. O kadar söyleyeyim. Yani mutlaka mutlaka bir tonunuza bir şey katar yani.
Uzun çalışılacak bir etüt.
Sadece bir de bir, iki, üçüncü mesela seviyeyi yaparsınız. O yüzden artık e, top sizde. Biz elimizden geleni yapıyoruz. O zaman pası verdik Oğuzhan. Ben verdim.
Evet, zaten bu etütler hocam e, uzun çalışılacak bir etütler. Öyle
Aynen, mesela bunun birinci seviyesini sen birin, sen bunun birinci seviyesini sabah etütüne koyacaksın.
bir ayda bitmez yani.
Sabah ilk başladığında mesela gitara beş dakika diyeceksin, ben birinci seviyeyi çalışayım on dakika. İşte sonra sol el egzersizlerimiz gelecek. Onlardan katacaksın. Kendine böyle program hazırlayacaksın. Ve sürekli yapılacak şeyler. Seviye bir artık sana çok kolay gelince zaten onu hissediyor. Parmaklar hissediyor, sen hissediyorsun. Ee, bir gına da geliyor artık. Zaten yeterli de oluyor. O zaman seviye ikiye geçeceksin.
Zaten seviye son seviyede artık hani profesyonel, bayağı ciddi şeyler var. Güzel, artık profesyonel gitaristlerin yaptığı hareketler var. Ve hepsi bittiğinde bütün parmak hareketlerinde sağ elde bayağı koordineli olacak. Tabii ki flamenko tekniğinde de ayrı arpej egzersizleri çalışacağız. Ona da büyük bir hazırlık olmuş olacak. O zaman Oğuzhan ne yapıyoruz?
Beğendilerse beğeniyoruz.
Beğendiyseniz beğeniyorsunuz.
Ee, arkadaşlarıyla paylaşabilirler.
Arkadaşınızla paylaşabilirsiniz.
Abone olabilirler.
Abone olabilirsiniz.
Ve e, yorum yazabilirler.
Yorum yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Müzikle kalın. Sonraki derste görüşmek üzere.